yedi.
Hadi.
Tamam başlıyorum. Bir dakika.
Siktir git kanka ya. Bizinin ama artık ya.
Aa öyle bir şey mi var abi? Aa ananı sikeyim.
Oğlum sen geri zekalı mısın?
Ya harbi diyorum. Bir de diyorum ki yani Ömer akıllı adamdır. Bunu yapmaz amına koyayım.
Yok yok kanka ya. Spas.
Onu illa deneyecek o amına kodum şeyini yani.
Yani Filipe.
Hırsız Ömer.
Yavşak Ömer ya. Bir de inandırmaya çalışıyor. Dur dur. Hangi renk hangi renk?
Deniz abi.
Lan seni söylesene hangi renk?
Ya sana dedim ya amına soktuklarım.
Ya sarı niye diyorsun? Amını siktiğim.
Patlatırım o zarı.
Al. Götünü sik.
Kanka bir dakika ben ne olduğunu biliyorum ben de. Zaten
Aynen dışarı at onları. Amını siktiğimin kördü seni ya. <laughs>
<laughs> Kerim Hasan amına koyayım.
Harbi benden çeksin.
Ya gerçekten kendi kendimi boğazlayabilir miyim ya beyler? Ya bu mümkün mü biliyor musunuz?
Benim ele baksana amına koyayım.
Ömer bugün net şako tarafından mı kalktın kanka anlamadım.
Yok şu
Birden bir artı otuz sekiz çıkacak gibi sessiz şu an ya.
bir.
Artut.
Al kanka mavi.
Amını sikeyim kırk dörde tıkladı. Aptal gerizekalı. Diyordum ki ya bu adam kesin kırk dörde tıklayacak ya.
Ya kanka harbi diyorum.
Ya bu kadar özürlü olamazsın kanka ya.
Lan bir şey.
Amını sikeyim.
Kanka bir dakika. Ne fark ediyor ki? Şimdi gerçekten bir dakika.
Hı?
<laughs>
Kafayı yiyeceğim kanka, yeter yeter.
Kanka o
Ya senin profil burada, sen benim nasıl yanımdasın kanka, sikeceğim. <laughs> Ne oluyor oğlum şu
Ya kanka şu kartları al amına koyacağım. Türkiye'de ne gidiyor amına koyayım?
<laughs> Taşınıyor amına koyayım. Açık bir şekilde taşınıyor böyle taşınıyor.
<laughs> Kanka bu arada öyle verdi bana oyun. Niye bilmiyorum.
Kim oynuyor hadi.
Oğlum benim bir kartlar açık mı hala?
Oğlum oyun mu kaldı amına koyayım?
<laughs>
Tekrar.
Ya onun kendi oyunu yok mu amına koyayım?
Hep amına koyup öbürü yüzünden bak. Her